Son yirmi dört saatten herkese merhabalar sevgili izleyenler. Ben Melis Günel, yeniden sizlerleyim. Ee, bugün son yirmi dört saat içerisinde ne olduysa aktarmak üzere. Ama asıl konumuz ve gündemimiz bugün eylem ki şu anda e, toplanmaya başladılar. Saat altıda toplanılacaktı zaten. Erken saatlerde polis güvenlik önlemlerini de aldı sevgili izleyenler. Hemen şimdi gelişmeleri sizlere aktarmadan önce yayınımızı açıyorum önüme ki yorumlarınızı aktarabileyim. Şimdi e, bizim Kuzey Kıbrıs Web T V ekibimiz de orada, oradan görüntüler topluyorlar. E, tabii canlı yayınımızın gerek süresi gerek saati gerekçesiyle o görüntüleri şu an ekranlarınıza aktaramayacağız. Ancak yarın e, tüm görüntüleri, bu eylemde yapılan konuşmaları, açıklamaları, isyanları, e, gönderilen mesajları tek tek sizlere aktaracağız. Özel olarak bugün sizler için şu anda canlı olarak çektiğimiz görüntülerle. Şimdi öğretmen sendikaları aslında sokağa iniyor şeklinde başlıklar atıldı bugün ülkemizde ama yalnızca öğretmenler değil, doktorlar, avukatlar, birçok sendika, birçok örgüt şu anda dere boyundaki bizim stüdyolarımızda. Kuzey Kıbrıs Web T V ekibi olarak biz de şu anda dere boyundayız. Prompto çemberinin hemen yanındayız ve şu anda ben sesleri de duyuyorum. Daha şimdiden bakın saatimiz daha altı ee, ve daha şimdiden katılım bini geçti sevgili izleyenler. Bin kişiyi geçti şimdiden katılım. Çok yüksek bir katılım beklenmekte. Dün de sizlere söylediğim gibi kırk örgüt aslında destek belirtmişti ama e, resmi örgütlerin rakamları dışında tabii ki başka destekler de oldu. Bakın bugün şimdi tek tek sizlere şu anda dere boyunda hangi örgütler, hangi sendikalar, hangi partiler isyan ediyor? Başörtüsü tüzüğü diye bildiğimiz ama aslında eğitimde gerçekleştirilen e, bu başörtüsü tartışmalarıyla aslında e, bilinen disiplin tüzüğü resmi adıyla. Şimdi C T P destek verdi eyleme, eylem alanındalar. T D P, B K P, Y K P, e, Halkın Partisi, Bağımsızlık Yolu, Sol Hareket, Kıbrıs Türk Barolar Birliği, Kıbrıs Türk Gazeteciler Birliği, Kıbrıs Türk Tabipler Birliği, Tabipler Odası, Mühendis Mimar Odaları, Kıbrıs Sanatçı Yazarları Birliği, Kıbrıs Türk Diş Tabipleri Odası, Kıbrıs Türk Hekimler Sendikası, KTAMS, Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası, Hüriş, Türksen, Kamusen, Arif Hasan Tahsin Vakfı, Baraka Kültür Merkezi, Barış Derneği, Barış ve Demokrasi İnisiyatifi, Basın Sen, B E S, Biyologlar Derneği, Çağsen, Dayü Birsen, Dayüsen, Deviş, Elsen, Güçsen, Haksen, Hava Trafik Kontrolleri Sendikası, toplumun her bölgesinden, her kesiminden e, sendika kurma amaçları ne olursa, tabanları neyi savunuyorsa olsun şu an birlik ve beraberlik gösteriyorlar. Kadın Eğitimi Kolektifi, Kıbrıs Türk Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Derneği ki bugün çok önemli bir açıklama yaptılar. Ee, çocukların psikolojik e, psikoloji sağlığıyla ilgili bu tüzük, bizim yaptığımız tartışmalar aslında onların psikolojisini nasıl etkiliyor, onunla ilgili çok önemli mesajlar verdiler. Az sonra söyleyeceğim. Kiev Alevi Kültür Merkezi, Kopsen, Maliyesen, Vergisen, Yurtsever Kıbrıslılar Hareketi, Kıbrıs Alevi Kültür Vakfı da dahil olmak üzere e, kırkı aşkın sendika ve örgüt şu anda bir arada, şimdiden katılım eyleme bini geçmiş durumda. Ekranda da görüyorsunuz, geçit yok sloganı kullanıldı. E, Lefkoşa Citroen ışıkları denildi toplanma noktası olarak. Dediğim gibi Prompta çemberi şu anda meclise giden, yani dere boyu caddesi üzeri şu anda polis tarafından güvenlik önlemleri arttırılmış ve alınmış bir şekilde yaklaşık bir, bir buçuk hafta öncesinde bu çağrı yapılmıştı sevgili izleyenler. Bugün artık toplumun, özellikle dün yayının başında size aktardığım çok önemli bir bilgi vardı. Son dakika bilgisi olarak aktarmıştım. Ee, <clears throat> hükümet kanadı biliyorsunuz ki bir çözüm üreteceğiz bu konuya e, demişti. E, kızgın tarafları sakinleştirmeye yönelik açıklamalarda bulunmuştu. E, ve bunun üzerine de bir yasa tasarısı, taslak metni paylaşılmıştı. Ve bunda deniliyordu ki dün öğrendiğimiz bilgiye göre ortaokul öğrencilerinin başörtüsü takabilmesine imkan verebilmek için yazılan metinde eğer velileri Milli Eğitim Bakanlığı'na başvurursa e, izin çıkar ve başörtüsü takabilirler. Dini sembol içeren herhangi bir e, kıyafeti okul üniformasını kapatmamak şartıyla, ki eğer başörtüsünü tartışıyorsak zaten kapatmıyor. O bone bandana deniyordu ilk başta ama artık açıkça başörtüsü bile diyebiliyoruz. Ee, ortaokulda Milli Eğitim Bakanlığı'na veli başvurduğunda, yani velilerin, anne babanın, kimisi bunu baskı olarak nitelendirdi. E, dolayısıyla ailenin isteği üzerine çocuklar başlarını kapatabilecekti ve okula girebilecekti. Liselerde ise komple hiç veli Velilerin gidip Milli Eğitim Bakanlığı'na bile başvurmadan e, istedikleri takdirde gerek aile baskısıyla gerek hür seçimleriyle başörtüsü takabileceklerine yönelik bir taslak metin hazırlandı ve dün basına düştü bu metin ve tam da bunun üzerine denk geldi bugünkü önceden belirlenmiş olmasına rağmen geçit yok e, eylemi. Bunun üzerine geldi. Şimdi Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Genel Sekreteri Tahir Gökçebel bugün e, Kıbrıs Postası'na özel bir röportaj verdi. E, eylem öncesinde dedi ki tek bir konuyu değil, Atatürk ilkeleriyle laik bir yaşamı savunacağız dedi bugün eylemde. Bugün eyleme bir sürü destek mesajı geldi. Kısa kısa onları söyleyeceğim sizlere. Ee, Tahir Gökçebel'in açıklamalarından başlık başlık devam ediyorum. Kıbrıs Postası'na verdiği özel röportajında toplum uzun zamandır bu dayatmalardan bıkmış durumda dedi. Toplum iradesini yansıtan bir e, hükümet istiyor artık bu toplum dedi. Siyasal İslam toplumsal çatışma ve bölünmeler yaratacak dedi ki şimdiden bölünmeye başladık, çatışmaya başladık. E, böl, yönet, fethet mantığıyla hareket edilirken bizler de piyon gibi bölünüp e, iki farklı kutuba ayrılıp birbirimize e, yer yer hakaret edercesine açıklamalar yapıyoruz. Çünkü çok hassas bir konuda e, böyle ipliğe bağlı, ince ama toplumu derinden sarsacak konular üzerinden bölünüyoruz. Ne yazık ki Hüriş de bugün yürüyüşe destek belirtti. Kıbrıs Türk'ünün değerlerine sahip çıkıyoruz, çıkacağız dediler. Ee, ülke yönetiminin mevcut durumunu esefle karşıladığını belirterek akşam, yani şu anda düzenleniyor olan eyleme desteklerini belirttiler. Yine Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası'nın başkanı Mustafa Baybora'dan da bir açıklama geldi. O da konunun başörtüsüne indirgenmesi safsatadır dedi. Çünkü biz e, dediğim gibi başörtüsü tüzüğü, işte disiplin tüzüğü desek de konu başörtüsünden de disiplin tüzüğünden de çoktan çıktı gitti. Çok daha derinlere indi. E, Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanı Mehmet Harmancı da bu konuyla ilgili bugün yine destek belirtti. Toplum mühendisliğinin yeni aşaması için düğmeye disiplin tüzüğü maskaralığıyla basıldı dedi. Aslında o da tam olarak konunun e, başörtüsünden ibaret olmadığının bir kez daha altını çizdi. Şimdi az önce söylediğim e, psikoloji derneklerinden yapılan çağrıyı size aktarmak istiyorum. Özetle tabii ki. Dediler ki başörtüsü serbestliği çocukların kendini keşfetme sürecine bir kere zarar veren bir durumdur.
Kıbrıs e, okullarda başörtüsünün serbest bırakılması bu çocukların psikolojilerini olumsuz etkileyecektir, etkileyebilecektir denildi. Eğitim ortamlarında, yani devletin sağladığı hizmetlerde, bu şu anda konumuz eğitim olduğu için eğitim ama aslında hastanelerde de, sağlık alanında da, turizm alanında da konudan alakasız olsa bile her konuda devletin halka eşit davranması, tarafsızlık ilkesi kapsamında hizmet vermesi e, gerekiyor. Halkın da eşit bir hizmet alabilmesi gerekiyor. Hangi kesimden olursa olsun, işte öyle olsaydı bölünmeyecektik. Tam da bu noktalara vurgu yaptı e, ülkemizdeki psikologlardan oluşan dernekler. Denildi ki çocuklar henüz başörtüsü takmanın soyut dini gerekçelerini kavrayamayacakları için akran baskısı ve ayrımcılıkla karşı karşıya kalabilirler. Bunun ötesinde okul ortamında öğrenciler arasında farklılıkları daha belirgin hale getirdiği gibi dışlanma ve etiketlenmenin olmasına da neden olabilmektedir. Bunun sonucunda da çocuk ergenlerde stres, e, yalnızlık, sosyal izolasyon gibi olumsuz duygular oluşabilecektir. Bu sayılan maddeler hani çocuklarımıza, gençlerimize geleceğin nesili diyoruz ya, geleceğimize emanet edeceğimiz çocuklarımıza, işte onların psikolojisini aslında ne hale getiriyoruz, ne şekilde bireyler e, olmalarına çanak tutuyoruz, ortam sağlıyoruz. Eğitim ortamları öğrenciler arasında eşitlik, kapsayıcılık ve tarafsızlık ilkeleri çerçevesinde yapılandırılmalı denildi. Yine açıklamada sevgili izleyenler, yani eşitliğin e, altı herkesin açıklamasında çiziliyor ve dünkü e, Din İşleri eski Başkanı Ahmet Bey açıklamalarda bulunmuştu. Kaptanın Günlüğü adlı programda getirmiştik ekranlarınıza. Ne demişti? Ben demişti bu gibi açıklamalar yüzünden, karşı taraftan gelen açıklamalar yüzünden dini anlatamıyorum. Din bu değildir, eşitlik demektir. Baskıyla kimseye gerek din konusunda gerek herhangi bir konusunda baskı kabul edilemez demişti. C T P Genel Başkanı Tufan Erhürman yürüyüşe destek verdi. Çocuklarımız için bugün sokakta olacağız dedi. Toplum mühendisliğine hep birlikte dur diyeceğiz dedi. İşte bölünmüşlükle ilgili de, daha doğrusu bölünmememiz için de şöyle bir açıklama yaptı. Ülkeyi bölmeyelim, parçalanmayalım, çocuklarımızı birbirine kırdırmayalım.
Bu ülkenin sorunu olmayan bir konuyu insanlarımızı birbirine düşürerek bir meseleye e, dönüştürmeyelim. Ayrım gözetmeksizin tüm çocuklarımızın yüksek yararını koruyalım diye çok uğraştık. Diyalog yoluyla, akıl yoluyla bu işi halledebiliriz. Alternatifler var dedik. En ağır eleştirenlerin muhatabı olmaya göze alarak yaptık bu açıklamayı. Ama artık yeter. Baskıyla, dayatmayla, halk için değil ve halka rağmen tepeden inme bir yaklaşımla ortaya konan, çocuğun yüksek yararını gözetmeyen bu yapılan tavrı asla kabul etmeyeceğiz dedi ve eyleme destek belirtti. Bu ülkede bir halk var dedi Tufan Erhürman ve o halkın bir iradesi var. Kendisi, annesi, babası nerede doğmuş olursa olsun, inansın inanmasın bu ülkede kardeşçe huzur içinde yaşamak isteyen yurttaşlardan oluşan bir halktır bu. Türkiye'yi sevenler veya sevmeyenler diye ayıramazsınız. Öyle bir ayrım yoktur. Türkiye'li Kıbrıslı diye de ayıramazsınız. Bu halk bir bütün olarak bu topraklarda barış ve huzur içinde yaşamak istiyor. Bu akşam bu yüzden çocuklarımız için eylemde olacağız dedi C T P lideri, solun lideri Tufan Erhürman. Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası Genel Sekreteri Burak Maviş de bugün çok duygulandıran bir açıklama yaptı. Ee, annesinin ve anneannesinin bir fotoğrafını paylaştı. Sosyal medyada oldukça büyük yankı uyandırdı ve üzerine de yazdı. Başörtüsü yetişkinlerin tercihidir. Ve özetliyorum, tamamını okuyamayacak olsam da disiplin tüzüğünün yeniden değişikliğe uğramasını eleştirdi ve dedi ki başörtüsü meselesi yine gündemde. Ancak bu tartışmanın merkezine çocukları yerleştirmek kabul edilemez bir siyasi mühendisliktir. Başörtüsü yetişkinlerin tercihidir. Çocuklar için değil, kimlik gelişimi hele ki tamamlanmamış çocukların dini sembollerle etiketlendirilmesi, yönlendirilme ve baskıya girer. Bu durum sadece bir kıyafet tercihi değildir. Çocuk hakları, psikolojik gelişim ve laiklik açısından da ciddi bir sorundur. Devletin görevi çocukların üstün yararını korumak olmalıdır. Eğitim ortamları dini ve siyasi etkilerden arındırılmalıdır. Ailelerin inancı değerli olabilir ama bu inanç çocukların özgürce gelişiminin önüne geçmemelidir. En kötüsü ise şu. Bu ülkede hala ne hastane bebeklerimizi, ne yollarda insanlarımızı, ne okullarda çocuklarımızı koruyabiliyoruz. Laiklik yok sayılıyor. Çocuklar siyasi projelerin malzemesi haline getiriliyor. Ama iktidarın derdine kız çocuklarının saç telleri.
Yazıklar olsun size. Ee, bu sadece çocukların değil, toplumun tamamının geleceğine bir tehdittir. Ve biz bu tehdide sessiz kalmayacağız, kalmayacağım. Gerçek sevgi çocuğun kendisini keşfetmesine izin vermektir. Gerçek mücadele ise onun adına da direnebilmektir dedi, desteğini belirtti ve bu sözleriyle bugün şu anda dere boyunda eylemde sevgili izleyenler. Ve tabii ki bu ve bunun gibi birçok e, destek mesajları geldi. Programın başında da söylediğim gibi şu anda ekibimiz orada e, görüntüleri kaydediyorlar. Yarın açıklamaları e, aktaracağız sizlere, ben e, başta olmak üzere. E, görüntüleri de getireceğiz ekranlarınıza. Neler söylendi, ne şekilde hükümet edenlere seslenildi. E, hükümet demişken bu arada dün biliyorsunuz ki Meclis Genel Kurulu toplanacaktı. E, nisap sağlayamamışlardı, iki kez toplanamamışlardı ve bugüne ertelenmişti. Bugün de toplanamadılar sevgili izleyenler. Bakın gerekçeye. Ulusal Birlik Partisi Meclis grubunu toplantısı vardı. Bu toplantı uzadı, o yüzden e, henüz meclis açılamadı denildi ilk saatlerde. Ardından grup toplantısında işte bu başörtüsü tüzüğü dediğimiz e, disiplin tüzüğü, e, toplumu neredeyse ikiye bölen, parçalayan, değerlerimizi inciten, kalplerimizi kıran ve bunu çocuklarımız üzerinden yapan bir anlayış e, Ulusal Birlik Partisi'nin grup toplantısında tartışıldı. Oysa ki dün de aktarmıştım, Ulusal Birlik Partisi milletvekillerinden Hasan Taçoy da bunun yeri parti meclisi değildir demişti hafta sonki e, parti meclisi toplantısında, ama meclis grubu toplantısında da yine gündem buydu ve her ne konuşulduysa basına bir açıklama yapılmadı sevgili izleyenler, ama bu genel kurulun uzaması, bu tartışmaların devam etmesi e, ve olumlu bir açıklamada gelmediğine göre e, herhangi bir açılım dünkü o yapılan ortaokul öğrencilerinin velilerinin Milli Eğitim Bakanlığı'na gidip başvuru yapması halinde çocukların başörtüsü takabileceği gerçeği, lisede ise başvuruya bile gerek olmadan başörtüsü istedikleri halde takabileceği gerçeğinden sonra herhangi bir geri adım özetle bugün de göremedik ve hatta bu tartışmalar bugün meclisin toplanamamasına da e, neden oldu sevgili izleyenler. Ve şu anda, yani daha doğrusu tam olarak yayınımız başladığında saat altıda katılım bini geçmişti sevgili izleyenler. Tahmin ediyorum ki şu anda eminim iki bini de e, geçtiğini tahmin ediyorum. Net rakamları göremiyorum şu anda önümde açık ama e, çok yüksek bir katılım oldu. Hani dedim ya, toplumu e, bölmenin, bölünmenin çok yakınına getirdiler. Ben bölündüğümüze inanmıyorum ama bölünmek üzere olduğumuz tehdidinin de farkındayız hepimiz. İşte tam da bu kapsamda e, birlik beraberlik içerisinde az önce saydım size sendikaları, örgütlere, öğretmenlikle ilgisi olmayan sendikalar, örgütler veya bu konuyla veya hükümete belki de bugüne kadar kendi kurum kuruluşlarının, sendikalarının ilgilenmediği konularda bugüne kadar hiç ses çıkarmayan sendika, örgütlerin isimleri var. İlk defa duyduğumuz, duymaya alışık olmadığımız örgütlerin sesi var. Bugün tek ses olmak için, tek yürek olmak için şu anda dere boyunda, burada stüdyomuzun çok yakınında e, Citroen ışıklarında başladı ama yoğun katılım olduğu için tabii ki e, neredeyse tüm Dereboyu Caddesi üzeri diyebilirim. Yoğun güvenlik altında olduğu gibi e, yoğun da bir katılım var. Şimdi hemen yorumlarınıza bakıyorum hızlıca. E, bakamıyorum hızlıca. <laughs> Bu arada da onu söyleyeyim. Katılım gerçekten çok yüksek. Tahmin edilenin de üzerinde bir katılım var sevgili izleyenler. Az önce de söylediğim gibi yarın görüntüleri de ekranlarınıza taşıyacağız. Hemen yorumlarınızı aktarıyorum. Elif Bağbaşı iyi yayınlar dedi. Çiğdem Yücelen, iyileşmesi gereken onca konu ve iş varken eğitim gibi en önemli konuya dayatma, başörtüsüyle yasa tasarısı hazırlamak kabullenemez dedi. İşte tam da kabullenemediğimiz için zaten e, el birliğiyle birlik olduk ve toplumun her kesiminden insanlar şu anda bu dayatmalara karşı çıktıklarını en yüksek sesleriyle dere boyunda haykırıyorlar sevgili izleyiciler. Havva Akserter de hayırlı yayınlar, akşamlar Melis Günel demiş. Ee, Allah sonumuzu hayra götürsün demiş. Memleketimizin sorunları her gün daha da birikiyor. Halk yollarda, birlik beraberlikten çok şey doğar inşallah dedi. İnşallah sesimizi duyarlar. Bu kalabalığın sesini duymama ihtimalleri yoktur. Ama bakalım yarın ve sonraki günlerde eylem sonrasında bugün yapılan ve yapılacak olan çağrılar sonrasında olumlu bir, olumlu dediğim bir geri adım atılacak mı, atılmayacak mı? İşte tüm beklediğimiz e, konu aslında tam olarak bu sevgili izleyenler. Bugünlük de süremizin sonuna geldik. E, ben de sizler gibi şimdi eylemi takip etmeye gidiyorum. Yarın tüm açıklamalar ve görüntüleri sizlere, kameralarımıza yansıyan görüntüleri aktarmak üzere diyorum. Yeniden görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.